Geç. Minyonlar doldu.
Merhaba arkadaşlar.
Benim çukura dönüşüm kabusunuz olacak.
Obsidia taşımacılık yapacağız bugün. Karşıda <laughs> Hanabi var. Hanabi'yi biraz tokatlayalım.
Yaşamanın bedeli öldürmek, güçlenmenin bedeli fethetmektir.
Yine Fehim ve Hakan var. Mid'de Hakan, yanımda Fehim. Fehim sen bu sefer bana bırak bence. Şey, e, Obsidian'ın pasifini kasmamız lazım.
Çöküşü başlayan her şey karanlığın kölesi olmaya mahkumdur.
Minyonlara vurma yani, ben vurmam lazım.
Evet yani oynatma.
Evet, şimdi
Bir zamanlar yaşayanların kemikleri, şimdi başımda taç, elimde hançer.
biraz Joy'dan korkuyoruz.
Şimdi ne yapıyorsun orada Allah aşkına sen?
Bak aşağıda bir şeyler dönüyor Fehim. Fena şeyler yaşanıyor aşağıda.
Yok kanka, Jhin gereksiz girdi şu an oraya.
Zulmü kanla ödeyecek.
Gereksiz girdi. Yani hiç gerek yok yani.
Işığın senin mahluklarının aksine ben hakkım olanı alırım.
Ha, Oğuz mesaj atıyor.
Ecel peşinde.
Uf, Gatot olmasaydı X'yi alırdım da.
Ecel peşinde.
Gatot biraz sıkıntılı bir arkadaş. <laughs>
Geber.
Peki bizim Saber neden levelde bu kadar düşük? Ne oldu?
Hem de kül ederim.
Kasamadım.
Ben Saber'dan yüksek levelim ha. Tehlikenin farkında mısınız?
Evet.
Asıl çözüm uyandığında bu sükunet kayıp başlar.
Ben öldüm galiba.
Yakala onu. Tamam, bunu da alırız. Alamayız. <laughs>
Kanınla beslenecek. Geber.
Oh shit.
Abi ultim geldi.
Ecel peşinde.
Tamam ya. Baksana kanka, yapamazsın yani, dediğim olay buydu. Angela varken kesemezsin sen. O yüzden karşıda healer varken almamanız lazım assassin. Yani ekstra bir assassin öyle. Amon olsa olurdu.
Ya baş olursun ya.
Ultimi attım ama kaçmadım.
Hmm,
Hyper manam yok. Işınlanmam lazım şu an.
can bekliyorum. Can verince basacağım.
Ben çukurun kendisiyim.
<clears throat>
Eski kemikler, yeni avlar.
Ay ay.
Zafer'le aynı altını
Orman farkını kaybedersek ondan kaybederiz bu oyunu.
Ganimet
Anlaşılma. Şey aynı kas.
Çukura yeni bir nefes verecek.
Haydi bakalım. O kaplumbağadadırlar bunlar.
Yoncaların zulmü kanla ödenecek.
Ay çalamadım. Güzel geliyor.
Oo shit, kaç kaç. Kaç kaç. Benim ulti gitti.
Ecel peşimde.
Hı.
Gücüm katlanıyor.
Tamam ya, burayı sal.
Zetian'a dikkat edin abi.
<clears throat> Sal sal. Şunu alayım.
Günde peygamber bugün seni yakacak.
Farkı koymuşum biraz ama.
Çöküşü başlayan her şey karanlığın kölesi olmaya mahkum.
Sen buraya gelmiyorsa ben buranın altından alırım.
Geber.
Kanka ortayı aldım ben.
Ah be. Abi birini keseceğim mi Saber artık ya? Beyler fena sıkışacağız. Varsa ultini çak. Kaç kaç. Senin Belerick güzel oluyor şu ya.
Saber oynamıyor galiba <laughs> anladığım kadarıyla.
<laughs> Saber çok kötü kanka. Saber
Yani
Saber aşırı kötü. Ee, biz taşıyacağız ya. Fehim çok güzel ultiler atıyor. Ben bu maçı ona göre şey yaparız biz. Ayarlarız. Ben fark koydum zaten bayağı hepsine. bin gold farkımız var. Atlantis kargısı alıyorum.
hmm.
Hem Hanabi'yi düşüreceğim hem Angela bitecek.
Ben gidiyorum bir.
Biraz ileride dur da Fehim. Aynen, sokma onu içeri. Tamam. Ultiyi attım, gel gel.
Zetian gelebilir, dikkat.
Gelsin. Kaplumbağa var. Kaplumbağaya toplanalım.
Ha gerçi evet. Geldi zaten sizin oraya da. Kaplumbağa gitmeden şu an.
Kaplumbağa varken.
Bravo Alın abi kaplumbağayı.
Çaldırmayalım da Allah aşkına.
Yani kanka onu da çaldırmasın bir zahmet yani.
Hayır, geçen maçtan sonra Zetian'lara biraz korkuyorum ultiyle çalacak diye.
Bir zamanlar yaşayanların kemikleri şimdi başımda taç, elinde var.
Şu Zetyan'ı keselim mi ya? Kule açtı. Kaplumbağaya kule verdik.
Oğlum çal ya kuleye girmemişti bu adam, nasıl?
Ben çukurun kendisiyim.
Kanka çık oradan.
Ben yanlış kişiye ulti attım. <laughs> Senin ultinin içinden nasıl geçti o Fein? Koştura koştura geçti içinden. O nasıl oldu anlamadım. Ben orada keseriz dedim sen öyle ulti atınca. İçinden yürüdü geçti.
Kanka ben demedi, hiçbir şey yapmadı.
Değmedim diyeceğim. Değdi yani. Ben değdiğini varsaydım orada direkt.
Yıkılsam da yeniden doğarım.
Ya Hanabi ve Angela varken Saber'ın hala Atlantis kargısı alma işi beni çıldırtıyor ya. Tek atamazsın, anlamıyor. Lan vuramadım.
Ecel peşinde.
Arcade atmışsın.
Eski tanrıların zulmü kanla ödenecek.
Düz kanka. Aynen. Joy burada.
Ben niye ulti atamıyorum ya? Oo!
Yapma be Zetian.
Acilen <laughs> büyü direnci lazım bize.
Çık kanka zorlama.
Bugün her yerde atmış. Kusura bakmayın da.
Bir canla kaçıyorlar ya, kafayı yiyeceğim. Az kaldı. Benim ulti nasıl orada Joe'ya tutmadı ya?
Ben, bende de tutmadı. Taradım hatta yani. İçine falan girdim adam.
Ölüm beni tutamaz. Ecel peşinde.
Baron'da değillerdi değil mi ya?
Arada
Güçlenmenin bedeli öldürmek.
Ha yok artık.
Güçlenmenin bedeli fethetmek.
Oğlum <laughs> oldu benim. Kanka dikkat edin.
Oğlum ben Allah kurtar.
Yaklaşma çok Hakan. Uzaktan vur kanka şu Gatot'a.
Kanka öyle var ya. Vuramam zaten şu an. Manam yok.
Kaç kaç. Sen de öleceksin.
Evet öldüm zaten.
Biz mi aldık lan şeyi?
Ben aldım çaldım.
<laughs>
İyi ki gözümü aldım ya.
Of. Şimdi bana bir Midas'ın kalkılık şeyi lazım. Kılıcı. Şu mavisini alalım mı şunun ya?
Alın ya.
Bu lazım.
Alın alın kanka.
Ona çok lazım. Bunu çalmamız lazım.
Asıl kuzum uyandığında kana bulanacak.
Kırmızısına da gideriz.
Yani dikkat edin de.
Öldüremez öldüremez ben de öldüremez.
Ya Allah Allah.
Bir zamanlar yaşayan
Benim ultiler rezi, rezalet gidiyor kanka.
başımda taç, elimde haç. Ecel peşimde.
Aslında hasar aldım. Öldürmemiz lazım.
Oha taradı. Taradı.
Verdik burayı. Oo güzel almış lan. Toplamış.
Şey dikkat edin.
Hmm. Niye zorluyoruz ki anlamadım o şeyi.
Ben çukurun kendisiyim.
Midas'ın kılıcı.
Kanka dikkat et.
Koşuyorum, geliyorum.
Tamamız ya. İyiyiz iyiyiz. Şuradan hemen bir...
Roket
Yaşamanın bedeli öldürmek, güçlenmenin bedeli fethetmek.
Roket
<laughs> Nasıl bait? Nasıl bait? Ya bir ulti atabilirsem sevineceğim artık.
Ya başarırsın ya
Allah rızası için bak çok bir şey istemiyorum.
Anasını vermesi lazım kanka. Çatır çatır ama.
Ya Hanabi'nin bir tane ultisine patlarız.
Sıkışıyorlar.
Kırmızıya gel, kırmızıya.
Aynen. Verirsin abi köşeden balkonu.
geber.
Kırmızıya gel.
Hı, geliyorum geliyorum. Bu adama orman vermeyelim hiç. Kasamasın iyice.
Eski kemikler yeni avlu.
Lan bilmiyorum Nasıl ya? Abi.
Allah. Allah.
Yediler. Çok kötü yediler abi.
Sıçtık. Sıçanzi.
Cici ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Oğlum manyak mısın?
Sisi kanka ilk defa ben Sisi olduğunu gördüm oyunda, biliyor musun?
Yani ne yapıyor abi yani?
Tok, takımda Sisi olduğunu ilk defa gördüm ya.
Beş kişinin arasına atladı ya.
Artık ben atladım sizi kurtarmak için.
Yok kanka senlik değil.
Sen beni kurtardın zaten orada ama işte dediğim gibi ben Sisi olduğunu ilk defa görüyorum oyunda.
<laughs> Sisi görmedin mi? Dört kişinin arasına atladı.
Bir de saldır falan atıyor.
He, herkes ölmüş. İlginç kanka. Şu Lord'u aha.
Yanıma bir şeydi, meteor düştü amına koyayım.
Aynen.
O ne? <laughs> Lavuk ya.
Çöküşü başlayan her şey karanlık.
Tamam. Orman yokken gel şunu alalım biz Hakan seninle.
Kanka bence şey
Uzakta dur Hakan sen. Düz vuruş at. Kırdırtma kalkanını. Biz alırız bunu.
Ben çukurun kendisiyim.
Oh shit. Aha da kırmızısı çıkıyor bir de. Lavuğa bir saattir kendi ormanını aldırtmıyorum.
Bak abi.
<laughs>
Abi.
Bütün ormanı temizle kanka. Ötekini de temizle.
Kanka ben şey Lord'u ittirmeyin ya neyse.
Bir zamanlar düşmanların kemikleri şimdi elinde taş, elinde
Lord, Lord dalgası ittirilmez. Neyse aynen. Bana nasıl geldi o?
Ne oldu ha? Ha ne oldu ha? Ha ne oldu?
Aa. Gidemiyorum ki. Sisimiz yok yine. Ben sisi yine görmüyorum hiçbir yerde.
Evet. Sen oyuncu.
Kanka e, e, süpersin be. Hadi bakayım abi. Hop hadi bakalım.
<laughs> Ultim boşa gidiyor ya. Kafayı yiyeceğim amına koyayım. Öldüm. Oo fena sattık.
Yapma.
Kuleye vuramadık ki.
Gitmedi, gitmedi.
Hanabi'yi kesebilsek şey yapacağız. Hanabi o kadar çok vuruyor ki minyonlara. Adam Sisi ile Joy'dan kaçıyor ya. Kafayı yersin. Sıkıntılı orospu çocuğu ya.
Bak bak bir öyle şimdi bak.
Yemin ediyorum sıkıntılı orospu çocuğu.
Bak.
Heh. Hadi.
Bak bak az önce kaçmasaydı kesmişti. Angela yoktu çünkü. Ve satıyorsunuz.
Saber.
Gitme. Fame gitme gitme. Sakın.
Aynen kanka gitme.
Atlam abi o kadar kadar.
Hakan sen mavi al. Ben de şu hızlandırıcı şeyi almam lazım. Ayakkabıyı sattım.
Kanla ödenecek.
Oyunu da bitirebilirim aslında kanka öne çıkarlarsa.
Dur bekle. Şu redini alalım adamın. Fame red'e gidiyoruz. Aha biri var.
Evet.
Almış.
Kaç. Adam kaçtı.
Lavuk ya. Gatot, Gatot mu almış? Yo. Kim aldı?
Joy alamaz. Hanabi almış olabilir.
Ben çukurun kendisiyim.
Tamam Lord çıkacak. Biraz farmı ileride tutalım.
Aynen kanka gel gel.
Kanka bu adamın hiç umrunda değiliz ya. Baksana adam sadece aşağıda. Bay Bay Kemal adı da sorunlu zaten. Geri zekalı herif ya. Ya Saber çarp at şuna.
Kanınla beslenecek.
Oradan nasıl çıktım ben ya? <laughs> Nasıl çıktım lan ben oradan canlı?
Ben söylerim. Çukura layık olduğunu göster. Başlayan her
Lord'la geleceğim.
Bitirdiniz ya.
Biter biter.
Gel biter.
O ne ya? O ne? O ne?
Oğlum. O hasar ne lan?
Kanka.
Hanabi işte. Late'de Hanabi böyle oluyor.
Abi Lord'la geleceğim dedim.
Suikastçı mı o?
Niye gidiyorsunuz?
Kanka biter de oyunu da.
Ben geliyorum gelin.
Helal Hakan. Vur vur bey. Allah.
Tek yalnız kadar
Hakan yattı. Tamam Sisi kesti.
Hadi abi vurun abi.
Vur Lord. Bir tane daha vur be.
Çok güzel.
Dur bekle ya.
Abi yüz yetmiş
Sisi'yi verelim. Pembe totem verin.
Kanka rakibi çıldırtıcı şeyler yazsana ya. Aç. <laughs>
Kanka karşı takım zaten çıldırmış durumda şu anda. Joy hiç orman alamadı bir saattir.
Bitti galiba.
Bitmez.
Ah be.
Bitmez, tutarlar. Yani Sisi çok kötü. Orada Sisi vursaydı biterdi bu arada. Saber'a. <laughs> Saber. Allah'ım Saber şey ölüyor ya.
abi. Hadi.
Hanabi ölen Saber'ımız var.
Aynen üçümüz gidip bitiriyoruz abi artık. Sadece kuleye vuralım.
Ben tanklıyorum, siz kuleye vuruyorum.
yeni bir nefes vereceğim.
Şey deme de var.
Aha Joy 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 Joy.
Kanka ben altı üçten bitiriyorum.
Tamam tamam.
Hayır bitiremem.
Tamam gel gel buraya gel.
Bitiremem.
Geldim Hakan. Şey, Fehim geldim geldim. Yakala onu. Yakalayın şu lavuğu. Hı, ölme ama. Tamam. Oh, Gatotlar yok. Biz bu oyunu bitiririz. Gel gel.
Emin misin?
Bitiririz bitiririz. Senin ultin gelecek mi?
Gelecek de.
Tamam. yirmi saniyemiz var. Oyalayalım o zaman en kötü. Lord'u alırız.
Kırmızı kırmızı kırmızı. Güzel.
Bana vurduğu hasara bak.
Kanka kırmızı alsana. Zetiyan'ı öldüreyim mi?
Dünde kalanlar
Hanabi'den korkuyorum ya.
Ben Hanabi'ye kalkan olacağım gel.
Lord var Lord. Lord'u alalım.
Kanka altı saniye var. Gel gel Lord'a gel.
Tamam Lord'u alalım.
Gel gel Lord'a gel. Satmayalım gel. Hiç gerek yok.
<laughs> Ne uzun sürdü. yirmi dakikadır oynuyoruz şu oyunu. Gatot doğmadan almamız lazım. Ulti atacak.
Ultiyi açtım.
Yaptın sen.
Yes. Kanka Lord'u bekle.
Oh be.
Lord'u bekle. Lütfen Lord'u bekle.
Tamam Lord. <laughs> Nasıl yalvarıyor.
Sakin.
Lord'u bekle.
Kanka çık çık geri çık. Allah aşkına geri çık.
Lütfen Lord'u bekle.
Kanka bak Fame ultisini açacak, maç bitecek. Çekin abi.
Oh.
Süpersin be. Harika oldu. Kanka sendeyiz.
Çok komikti. Neyse.
Ultimle aşağıda arkasında bekliyorum kardeşim.
Bana tek atıyor kanka.
Nasıl? Nasıl? Hanabi'yi nasıl aldım gördünüz mü? <laughs>
Kanka Gatot bana tek atıyordu. Ya Gatotlardan nefret ediyorum ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Gatot çok güçlenmiş. Bana bile çok.